Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte Android telefondan Android telefona nasıl verileri aktaracağız hep birlikte gelin bunları göstereceğim. Ama geçmeden önce alt taraftan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu yaparsanız gerçekten beni çok iyi bir şekilde motive etmiş olursunuz ve videoların devamı daha fazla gelmiş olur. Her neyse, şimdi gelin hızlı bir şekilde bunu en kolay yöntemden nasıl yapacağımızı sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Eğer ki telefonunuz yeni ise bu şekilde yeni bir telefon alıyorsanız ve başlangıç ekranındaysanız eski Android telefonunuzdan buna direkt geçiş yapabiliyorsunuz. Öncelikle ileri diyoruz. İleri dedikten sonra birçok seçeneği bu şekilde seçiyoruz. Seçe seçe gidiyoruz. Ardından yine bu seçenekleri geçiyoruz. Şunları hemen kabul edelim. Wi-Fi bağlantısı ekleyelim. Wi-Fi bağlantısı ekledikten sonra devam diyoruz. Şimdi karşımıza en sonunda böyle bir seçenek çıkacak. Uygulama verilerini kopyalayın diyor, tamam mı? Öncelikle konuma erişime izin vereceğiz. İzin verdikten sonra buradan kopyalama seçeneğine tıklamayacağız, ileriye tıklayacağız. Cihazı bulmak için kablo isteyecek. Biz burada kablo kullanmayacağız. İleri diyeceğiz. Burada kablo yok mu diye bir seçenek var. Eğer kablo varsa kablo ile birlikte tabii ki de transfer edebilirsiniz. Ama burada kablo yok mu dediği için kablo yok mu seçeneğine tıklıyoruz. Kablo kullanmadan kopyala diyoruz ve ileri diyoruz. Şimdi eski cihazımızda Google uygulamasını açın diyor. Hemen Google uygulamasını eski cihazımızda açacağız. Eğer ki çıkmadıysa arama kutusuna cihazımı kur yazabilirsiniz ya da OK Google diyerek de alt taraftan da Google açıp bu şekilde cihazımı kur.
Tamam.
Bu şekilde cihazımı kur sayfasına gelebilirsiniz ya da Google'a dediğim gibi girip cihazımızı kur yazabilirsiniz. İleri diyoruz. Cihazlar aranıyor diyor. Buradan da ileri diyoruz ve bekliyoruz. Bağlanıyor diyor. Gördüğünüz gibi şekilleri öncelikle doğruluyorsunuz. Doğru mu? Doğru. Doğru mu? Doğru. Diğer seçenekler doğru olduğu için ileri diyorsunuz. Biraz yavaşladı. Eski cihazınızdan devam edin. Yeni cihaza kopyalansın mı? Kopyala dedikten sonra buradaki bütün verileri kopyalayabiliyorsunuz. Peki bunun dışında farklı bir yöntem var mı? Yani bu cihazı farklı bir yöntemle kopyalayabilir miyiz? Evet, kopyalayabiliriz. Yani eğer ki bu cihaza giriş yaptıysanız ve sıfırlamak istemiyorsanız şu şekilde giriş yapabilirsiniz. Buradan çık diyoruz tamamıyla. Buradan sonrasını siz halledersiniz. Çünkü gösterirsem anlamı kalmayacak. Hemen yer değiştirelim. Öncelikle iki telefonumuzda Copy My Data uygulamasını indiriyoruz. Copy My Data uygulamasını indirdikten sonra iki telefonda da bunu kuruyoruz. Şu an göstermeyeceğim, zaten uygulamaya giriş yaptığınız zaman gerçekten çok çok basit. Erişime izin ver diyeceksiniz her birinde de. Bu şekilde erişime izin verdikten sonra bir sürü izin isteyecek sizden. Verilerimi ileri diyoruz. İleri dedikten sonra bağlı kal Wi-Fi ile diyoruz. Cihazınızı Wi-Fi üzerinden seçiyoruz ve transfer etmek istediğimiz bütün dosyaları ve her şeyi transfer edebiliyoruz. Bu şekilde Copy My Data uygulaması ile de birlikte neredeyse bir saat yarım saat içerisinde ne kadar bir dosyanız varsa transfer edebiliyorsunuz. Kısaca video bu şekildeydi. Sıfırdan girişle ya da normal eğer ki telefona giriş yaptıysanız bu şekilde de transfer edebilirsiniz. Aşağı tarafta da uygulama isimleri ve linkleri bulunacak. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.